Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir videomu çekiyorum. Bu videonun girişi biraz kötü oldu ama neyse.
Komik oldu.
Komik oldu evet. Arkadaşlar bu arada Çınar var yanımda, ilk videom.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Kendi kırayım. <laughs> Tamam. Hadi. Ne diyor Çınar? Tamam tamam hadi. Hadi bay.
Arkadaşlar bu arada atlarımız var ve benim gerçek hayattaki salonumu yaptık bu eve.
Evet.
Gerçek hayattaki evimin salonunu yaptık.
<laughs> Biraz saçma oldu ama. Burayı patlatıyor mu Çınar?
Nereye?
<laughs> Salonu.
Eren patlat bu arada bir şey diyeceğim. Küserim.
Güzelim. <laughs> Neyi?
Eren yapma ya. Yapma oğlum, kırma hiçbir yeri.
Bu şeyi kırdım. O şey vardı. Öfkeli nerede öfkeli?
Öfkeli bağlı.
Öfkeliyle ben dışarı çıkacağım. Yağmuru kapat ya.
Oğlum işte banyo yapıyorlar. Arkadaşlar banyo yapmaları, banyo yapıyorlar işte.
Ay, koşarken yapsın.
Ha, arkadaşlar bu arada bekle Eray alma. Öfkeli orada mı?
Yanımda.
Öfkeliyi dur. Hepsine bir şey.
Öfkelinin hızına bak. Sürat iksiri.
Öfkeli burada değil la. Öfkeli burada. Öfkeliyi almamışsın.
Evet.
Sen Feng'i mi aldın?
Evet.
Feng'e de atayım gel.
Neyi?
Ee, sıçrayan şey iksirdi.
Öfkeli işte. Öfkeli koydum yanlışlıkla adını onu. <laughs> Bana at.
Bu arada görünmezim arkadaşlar ben.
Zehir iksiri atarsan çok kötü olur Çınar. Hala atıyor ya. Ata acaba zırh giydirebiliyor muyuz? Giydiremiyormuş. Ha, zırh attım. Neyse uçalım biz. Hadi. Tavuk artık hızlı bir tavuk. Tavuğa vursam. Tavuğun hızına bakın. Aa. Sabah oldu.
Sabah olmadı, gün batımı.
Zombi zombinin üstüne çıkmış. Hadi uçalım. Eve gidelim sonra uçalım.
Arkadaşlar dünyada zombi at da var.
Evet.
Ben koydum.
Hani modda değil de var gerçekten. Koyun spamlı oldu ve öldü. <laughs> Zombi atı...
Oo, kurtlar hala öldürüyor la koyunları. Lan creeper var.
Hani?
Evin üzerinde öldü.
Bir şey olmaz ki.
Gene öldürdüm.
Bazıları kendini patlatıyor olur olmadık yerde.
Eve gidelim sonra uçalım.
<laughs>
<laughs> Tamam. Tamam hadi görüşürüz. <laughs>
Ne diyorsun oğlum sen ya? Arkadaşlar, arkadaşlar kurtlar is- iskeletleri de öldürüyor. İskeletler de ona vuruyor.
Doğru, öyle yapıyorlar ki.
Kurtlar, iskeletler de işi ne?
Onları sevmiyorlar. Çınar, yağmur durdu. Zombiler doğmuş. Artık zombi hızlı bir zombi. Örümceği atsam. Sabah yaptı.
Tamam.
Yaşasın sabah oldu. Günlük sabah. <laughs>
<laughs> Bu arada arkadaşlar Kınıkı'yı ben küçükken e, arkadaşlar bir dakika.
Günlük. Günlük.
Arkadaşlar ben küçükken e, şarkıcı olmak istiyordum ve <clears throat> kendime küçükken bir şarkı uydurdum. İsmi de Kınıkı Neighbor'ı. Ve bunu artık tüm sülalem biliyor.
Bilsin.
Dur bir dakika kanka, e, öfkeline ısıtayan iyileşme iksiri açacağım.
Öfkeli. Günlük öfkelisi. Günlük evini. Hadi günlük evini patlatayım.
Eray bu arada evimi patlatırsan bundan sonra sana küserim.
Küsme lütfen arkadaşım küsme.
Barış. Lan biz kuzeniz lan, ne arkadaşı?
<laughs> Doğru. Kuzen. <laughs> Gitme lan. Öf öfkeli uçuyor bu arada.
Aşağı düşüyorum. Öfkeliye vurayım mı?
Vurursan bütün atlarını öldür.
Ben de senin tüm atlarını öldürürüm.
Öfkeli hariç.
Yo, hepsini öldürürüm.
Öfkeli yok oldu. Nerede acaba öfkeli? Havaya baksana öfkeli. Havaya bak.
Oha, öfkeli uçuyor.
<laughs> Öfkeli buradan ölür atlarsın.
Dur öfkeli ya.
Kını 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 kını. Çınar!
Ölmedi ama öfkeli.
Hak ettin ama bunu.
Hepsini öldürürsen bu arada oyun oynamam.
Bir tane vuracağım. Vuracağım. Hak ettim bu arada Çınar.
Zehir iksiri atarım eğer vurursan.
Bir tane vurdum. Karataya vurdum.
<laughs> Oğlum ne yapıyor lan bu?
Kaç. <laughs> Kaç.
Lan serbest kaldı şey öfkeli.
Kaç öfkeli. Öfkelinin canı çok az bu arada.
Dur iyileştireyim. İyileştirme iksiri var.
İyileştir.
Dur hepsini şuna da atayım. Karataya da atayım. Karataya da atacağım. Hah, gel.
Osuruyor gibi durmuyor mu? <laughs> Tamam iyileşti. Ve uçuyor şu anda at. Atın hızına baksana. <laughs>
Şu atları öldüreceğim. Al öl.
<laughs>
Öldü.
Ev yok.
E burada.
Kındıkı diye uçuyor.
<laughs>
<laughs> Kındıkı diye. Kındıkı.
Arkadaşlar evin içine bakmak isterseniz bakabilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu bloğu kırarsanız ölürsünüz.
Neyi?
Bu bloğu. Anne <laughs> aşağı düşüyordum.
<laughs> Komik ya. Kiler kafa komiği. Kındık komiği. <laughs>
Aa bir dakika, aklıma mükemmel bir şey. Yok olmadı. Aa.
Random yapalım mı sen? M L C yapalım mı?
Bir dakika, aklıma bir şey geldi.
M L C yapacağım hadi.
Aklıma bir şey geldi. Dur lan.
M L C yapalım.
Emergency sokacağım şimdi.
<laughs> Lan ne küfür ediyorsun?
Dur.
Günah bu arada, aşırı günah.
Bir dur oğlum.
M L C yapacağız hadi.
Bir dur.
M L C. M L C.
Arkadaşlar mükemmel olmadı mı? Gelin be.
Çınar, bir hayatta kalmayı alsana. Al bir.
Bir dakika, hayatta kalmayı alırsam ölürüm.
Al.
Alıyorum, alıyorum.
Aldın mı? M L C yapacağım. İnşallah da yapabilirim.
Bir dakika. Aldım.
Tamam, M L C yapıyorum. Hadi, hadi lütfen. Lütfen. Yaptım.
Hayır su! Lan su atlar uçuyor.
At. <laughs> Atlar uçuyor. M L C yaptım. Yaratıcıyı aldı, M L C yapacağım yine. <laughs> Atlar uçuyor. <laughs> M L C yapacağım yine. M L C. Bir dakika. Çınar, hayatta kalmayı alabilirsin dostum.
Hı.
Alacaksın. Çınar, M L C yapacağım.
Atlar uçacak ya. Gitti.
A hadi al. Bak şimdi yükselirken ben. İyi. Hadi M L C geliyor. M L C, M L C, M L C, M L C. <laughs> Nasıl öldüm ya?
Öl.
Ölmek, ölmek ne kolay. <laughs> Ölmek ne?
Sana koy. Oha! <laughs> O mu yani?
<laughs> Niye küfür ediyorsun?
Oğlum o kadar şey almışsın ki. Ölen at gerizekalısı öldü.
<laughs> Ağzım aldı. Kırayım. <laughs>
Arkadaşlar gelin size bir şey göstereceğim. Eray uçmadan beni takip et.
Çınar, senden bir senden bir şey istesem yapar mısın?
Gel bir gel beni takip et. Ne?
Ee, bekle.
Gel bir beni bir takip et.
Bekle.
Bir hayatta kalmayı alma. Dur alma. Çınar atları oraya atarsan
Atları oraya atmayacağım. Oraya cam koyacağım.
Minecraft'ta hayatımın sonuna kadar bırakacağım.
Tamam. O zaman atları oraya koyacağım.
Please. Çınar bir hayatta kalmayı alsana.
Bir dakika bekle.
Ama atlar hasar görmesin, dur. Lan Blaze öl. Blaze kar topuyla öldürüyorum. Kar topu öldürüyor böyle Blaze'i. Öldü bak.
Bir dakika. Hemen alıyorum.
Öldün hayatta kalmaya.
Aldım.
Aldın mı? Çınar aşağı atla.
Woohoo!
Hasar yiyor musun ben sana kar topu atınca?
Ay yok. Yapma yapma.
Çok yiyor mu? Yiyemiyorsun ama.
Ya dur.
Çok yemiyorsun. Şimdi bak Blaze çağıracağım. Dikkat et. Bak çağırdım. Ölecek şimdi bak. Hadi öleceksin. Öldü. Aa yanıyorum. Yaratıcıyı al. Kındika Blaze'i. Öl lan. Öl. Öl. iki iki. Çınar seni vuruyorum. <laughs> Kılıcım.
Vuramazsın ki.
Seni vuruyorum. Ah.
Kaplumbağa iksiri.
Ah. Yor, yordu ama arkadaşlar bu ya. Ev bayağı yordu bu arada.
Hmm.
Ee, şimdi içeri girelim. Çınar sen de gel.
Geldim. Gelin. Gelsene Eren.
Dur geliyorum bekle.
Kapılar açık.
Ayarlar bozuldu bir dakika tamam.
Kapılar açık.
Geliyorum. Kapılarımız size de açık arkadaşlar. Çınar süt iç. Yar şeyin gitsin.
Süt yok ki.
Ben sana veririm. Al.
At.
İç onu. Tamam.
Ben nasıl süt?
Bir kere iç, eline kılıcını al. Videoyu bitirelim. Şöyle şeyi de alalım hemen videoyu. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.